Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kendinizi iyi hissetmeniz için enerji anlamında yapılacak olan bir işlemdir. Bu adadığımız kağıdın ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak alalım, çantamızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin olumlu gideceğini görürsünüz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da WhatsApp'tan ulaşmak isterseniz istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma sizin iş yerinizde daha verimli olmanız ve insanların gözünden daha iyi görünmenizi sağlayacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar iş yerindeki ahlakı, her şeyi düzeltir ve insanların size olumlu gözle bakmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, daha sonra bu kağıdı katlayıp cüzdanınızda saklayın, bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa süre içinde olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.